Kapı hiç de iyi değil. Şimdi dekore etme zamanı. Ahşap oymacılığı çok eğlenceli. <laughs> Birkaç dokunuş daha. Tamamen farklı bir konu. Çok güzel oldu. Bu kapı iç mekana mükemmel uyum sağlar. Ah, teşekkürler şey. Şimdi bakalım elimizde ne var? Pekala, bu tohumların ne işe yaradığını söyleyecek misin? Anladım. Güzel bir çatı olacak. Ah, ne kadar güzel bir çim. Aynen. Ah, öyle mi? Kimin daha iyi süsleyeceğini göreceğiz. Bir fikrim var. Sadece kıyafetimi değiştirmem gerekiyor. Şimdi ise başlayabilirim. Şimdi biraz boya yapacağım. Makyaj yapalım eve. Ne kadar tatlı pembe kalpler oluyor. Mükemmel resmen. Çok sevdim. Şimdi ise bu küçük fırça uygun değil. Boyamak çok uzun süre çalıyor. Saç kurutma makinesiyle çok tatlı oldu. Ay, burada kim var? Bu ne böyle? Bu kadar çabuk olamaz. Çok ilginç. Nihayet. Çok bekliyordum. Paketleri açmayı seviyorum. Şimdi bakalım burada ne var? Vay be, burada istediğim şey değil. Bir kutu ve içinde ne var? İskelet mi? Olamaz. Düşüyorum. <laughs> Ne kadar da etkilenmişsin sen. Bu paket sana değil. Selam tatlım, benimle geliyorsun. Sen çok havalısın. Bu yüzden de kapıda durup misafirlerimi karşılayacaksın. Ve sana çok yakışacak bir şapkam da var. Mükemmel. Güneşte yatmak çok güzel. Hele de böyle yumuşak bir ayıcıkla. Kocaman yumuşacık ve sevimli bir ayıcık. Çatıda çok güzel duracaksın. Mükemmel. Ah, neredeyse unutuyordum. Benim böyle tatlı bir fiyonklarım var. Onlar da çatıda çok güzel duracaklar. Pekala. Ve böyle harika bir şey var. Pembe mükemmel oldu kapıya. Büyük güzel bir fiyonk yapacağım. Herkes bakıp kıskanacak. Ah hayır, bu fırtına mı? Karanlık büyü işe yarıyor. Sihir evimi süslememe yardım edecek. İşte bu kadar. Hiç de zor değildi. Hey Tiffany, seni kesinlikle kazanacağım. Sorun değil. Kim daha iyi olacağını göreceğiz.
Herkese merhaba. Bakın ne kadar... Ah, bu kim? Jess, yayınımı mahvediyorsun. Git buradan. Üzgünüm dostum. Ne kadar korkunç. Şimdi onu biraz daha sevimli yapacağım. İşte böyle. Biraz makyaj yapalım. Şimdi daha iyi oldu. Yakışıklı. Tatlı şey. Sen ne yaptın? Benim korkuluğuma ne yaptın? Artık onu kaldıramam. Tiffany beni kızdırdın. Şimdi sana bir oyun yapacağım. İşte böyle güzel saksılar olacak burada. Onlara bir şeyler ekmemiz gerekiyor. Şimdi bunu yapacağım. Aa, ben de tam olarak bu iş için sakladığım harika tohumlar var. Tohumları tencereye serpip daha iyi su bekliyoruz. Ne kadar güzel. Şimdi sana çiçek göstereceğim. Onların üzerine biraz ilginç şey ekleyeceğim. İşte ikinci saksı. Neredeyse hazır. Evet hazır, aynen mükemmel olacak. Ne kadardı? Ne? Neler oluyor? Çiçeklerime ne oldu? Olamaz. Aa, çiçeklerim. Ne yapıyorsunuz? Sizi yetiştirdim. Neden bana böyle yaptınız? Jess, neler oluyor? Bu sana hediyem. Teşekkür etmene gerek yok. Yardım çağırmam gerekiyor. Telefonun yakında olması iyi oldu. Tiffany, ben buradayım. Ne oldu? Şimdi çiçekleri alıp seni serbest bırakacağım. Artık özgürsün. Bu onun benimle dalga geçme şekliydi. Şimdi anladım. Bir dakika. Hey dinle, sana sesleniyorum. Ne yaptın Tiffany'ye? Nasıl böyle bir şey yapabildin? Bunu yanına bırakmayacağım. Sen benim arkadaşımsın. Böyle davranamazsın. Oh vay be. Merhaba. İyi misin? Kendine gel. Oh, benden hoşlanıyor sanırım. Hey Jess, çiçekler senin için. Bu da ne böyle? Aşkım, seni bir randevuya devam edeceğim. Sakin ol ve dışarı çık. Defol buradan. Vay be. Ne oldu bana? Ne kadar tatlı bir bebek. Gel kucağıma. Ne kadar güzelsin sen. Tatlısın. Ne? Ay Jimmy, merhaba. Ben gidiyorum. Ne yaptın ona? Nereye gitti? Çok garip. Aynen. Hadi biraz pratik yapalım. Mükemmel. Burası tam onlara göre. Ve fırlatma bıçakları da işe yaradı. Tamamdır. Hadi çak şey.
Buraya da halıları sereceğim. Mükemmel. Köşede de en sevdiğim puf olacak. Benim saksılarımı tutacak. Çok güzel. Harika. Ah, iyi bir fikir. Gel buraya tatlı şey. En sevdiğim örümcekler duvarlara biraz güzellik ekleyecek. Bayılırım. Son dokunuşlar. Sadece ışıklarla ilgilenmem gerekiyor. Böyle bir ışık zincirim var. Tavana asacağız. İşte şimdi mükemmel. Bayıldım. Vay canına. İyiymiş. Hey Jess, sana bir hediyem var. Yeni evin için. Bu ne böyle merak ediyorum, bir bakalım. Ah arkadaşım, hediyenle tüm onarımı berbat ettin. Sonra görürsün sen. Berbat oldu, her yer pırıl pırıl. Olamaz. Ne güzellik. Şimdi bunu duvara yapıştıracağım ve resim tamamlanmış olacak. Harika. Peki burada ne var? Harika bir zemin yapacağım bundan. Ve çok rahat bir şekilde uyuyor. Ve şimdi burada benim bebeklerim için ev olacak. Oralara yumuşak yastıklar koyacağım ve üzerine oturacağım. Mükemmel. İşte masayı buraya koyalım. En sevdiğim ayıcıklar da burada olacak. Çok tatlılar. Hadi arkadaşlar. İşinizi yapın, biraz korksun ve evden çıksın. Aa, bu ne? Olamaz. Buradan kaçalım. Çok korkuyorum. Aman tanrım. Çok korktum. Tiffany, hediyeni al. Senin için. Vay be, teşekkürler Jess. Çiçeklerimin yanına koyacağım. Neler oluyor? Aa, yardım edin. Harika.
Boyayla uğraşmak benim işim değil. Bu çit açıkça yeşilden yoksun. Şimdi o benim geğirmenin tüm gücünü öğrenecek. İşte burada tamamen farklı bir konu. Ups. Hanımefendi hala burada mısınız?
Ne kadar berbat. Böyle komşu hayal etmemiştim. Tamam neyse, iyice eğlenmenin zamanı geldi. Evimi süsleyelim. Nerede benim paletim? İşte burada biraz parlaklık ekleyelim ve pembeyle başlayacağım. Sonra ise biraz mavi ve sarı ekleyeceğim.
Of ya, ne kadar güzel. Gerçekten bayıldım. Acaba komşum ne yapıyor orada?
Korkma tatlım, düşmeyeceğim. Sadece bu çatıya gizemli bir görünüm vereceğim. Mükemmel.
Maalesef komşuları seçemiyoruz. Ah, tabii ya. Ben de çatıyı düzenlemem gerekiyor. Ve kovboy ipim bu konuda bana yardımcı olacak. Ya. Sanırım bu bulut çatımda inanılmaz derecede güzel görünecek.
Onu nasıl yaptı? Aa, sanırım saçımı çıkardım. Ve bu harika bir fikir. Evet. Şimdi evim daha da berbat görünüyor. Sanırım biraz acıktım. Öğle yemeğim nerede? İşte buradalar tatlı hamam böceklerim.
Dur! Hamam böceğini yeme. Korkmayın, sizi vermeyeceğim ona. Senin için tatlı bir ikramım var. Al bakalım.
Bu ne böyle? Ay, ne iğrenç bir şey. Tatlılara dayanamıyorum.
Yemişsiniz tatlılarım. Koşun, özgürsünüz artık. Vay be, tabii ya. Evimin açıkça kanatlara ihtiyacı var ve kocaman kalp şeklinde bir şeker gerekiyor. Evet, maalesef Beetlejuice onları sevmiyor. Onlar çok tatlılar.
Ah, bu ne tür bir korkunç komşu. Evi en iyisi melek kanatlarıyla değil, kocaman boynuzlarla süslemek. İşte bunu anlıyorum. Gerçekten havalı. Bu pencerelerde açıkça bir sorun var ama şimdi tamamen başka bir konu. Dikkatinize muhteşem konutumu sunuyorum. İşte evim. Herkes gelsin, misafirim olsun. Ziyarete gelin, cesaretiniz varsa. Oo, anladın. Pencerelerim benim gözlerim olduğundan o zaman çenem şeklinde uğursuz bir kapı yapmanın zamanı geldi. Evet, bu mega havalı olacak. Eski kapıyı çıkaralım ve dişlerimi buraya yapıştıralım.
Ve bu arada evde bir ev hayvanım olacak. Evcil hayvanım odur orada.
Bu ne böyle? Dev ahtapot beni yiyecek.
Oh evet, ben Beetlejuice, Beetlejuice. Pekala. Hadi arkadaşımla tanışalım. Merhaba de.
Aa, beni korkuttun Beetlejuice.
Neden bu kadar acıttın ya? Aa, bu harika bir fikir. Çimleri dekore etmenin zamanı geldi. Çok havalı görünüyor. Ama hepsi bu kadar değil. Sonra ise ben harika bir yol yapacağım. İşte böyle, anlıyorum. İçeri gelin canım misafirler.
Benim çimlerim en güzel pembe bitkilerle olacak. Her gün beni ve misafirlerimi memnun edecekler. Çok güzel. Ah, neredeyse yolu unutuyordum. Onu böyle yumuşacık yapacağım. Koşabilmek için.
İğrenç. Pekala. Evimin içini düzenlemenin zamanı geldi. Ha evet, bu çok iş olacak. Bu köşeye masayı koyacağım. Üzerinden de bu lambaları koyacağım. Diğer köşeye de en sevdiğim kafa tasalarımı koyacağım. Ve tabut şeklinde bir raf olacak. İşte buradasın benim canım. Seni unuttuğunu mu sanıyorsun? Aa, bir fikrim var. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Ve şimdi son dokunuş. Evet. Şimdi her şey mükemmel görünüyor. Oh, hayır, olamaz.
Ne kadar yumuşacık ve kabarık bir halı. Üzerinde oturmak çok rahat. Ve duvarlarda tabii ki pembe olacaklar. Pembe pamuklar. Eksik olan tek şey sadece tatlı pembe masa ve üzerinde çiçekler durmalı.
Merhaba.
Beetlejuice! Ne yaptın sen? Of ya! Tüm çiçeklerim soldu. Zavallı çiçekler. İyi ki burada tatlı ayıcığım var. O da burada güzel görünecek.
Pekala. Ve bu tatlı sakızlı makinem var. Oh, hayır, yine geldi. Git davetsiz ziyarete gelmek kabalıktır. Hadi git şuradan.
Ay, yapma. Bu beklenmedik oldu. Of ya Barbie.
Barbie'ni incitmek neymiş bilecek şimdi. Son bir dokunuş ve hazır.
Ne berbat bir komşu.
Kendin öylesin. Tamam. Hadi, hadi arkadaş olalım. Sonuçta biz komşuyuz.
Pekala.
Seni yemeğe davet ediyorum.
Kabul ediyorum. Gerçekten bu çok hoş.
Jelibon ister misin?
Elma ister misin?
Teşekkürler.
Ya seveceksin, tadına bak. Ama ben emin değilim. Bu jelibon çok, çok tatlı. Aa, İğrenç.
Aynen öyle. Berbat bir gün. İyi ki çay var.
Aynen.